Nasıl yani, karakter Türkçe mi algılıyor?
Burada mısın?
Evet, şu an Türkçe algılıyor.
Benim ben anamı s**tim orospu çocuğu.
Bu yakıştı mı sana kardeşim? Ha, ben seni seviyordum lan.
Adın ne yavrucuğum? Oo, oğlum o patates mi?
Bir şey diyeceğim, ben bunu nasıl
Uzun ne, patates mi?
Patates mi ki oğlum, o ne ki?
Hop dodge mekanik tak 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 tak.
Alın lan bunu, bundan bir bok olmaz ya.
Oh yeah, oh yeah, oh yeah.
Abi ne gerizekalı bir durum bu. Hakikaten ne bir salaklık var.
Aha. Geçmiş olsun Ahmet.
Adam öldü amına koy.
Can you drawing? Aynen amına koyayım.
Ananı sikeyim senin ben.
Çektin mi?
Hello.
Write something in the book. Hello motherfucking asshole bitch. E, suka bile.
Ananı
Ananı sikeyim. Ananı sikeyim.
Gençler hayırlı akşamlar.
Ananı sikeyim. Orospu Orospu Orospu
Portakaldır o.
Ahmet bir çıksana, bir karşıda kal. Orospu çocuğu senin Mevlan. Hadi oğlum ya. Ananı sikeyim.
Hayatım söyledim ya, bugün Arap müşteriler gelecek diye.
Adam öldü amına koyayım.
Bana ne amına koyayım?
Gerçi çıkmadan
Ne oldu, ne oldu lan? Bak bak bak.
Ananı sikeyim.
Oğlum, Oğlum bu ne?
Tamam git bir daha yine. Ortasına git. Aa, ortada
Aha oluyor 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 oluyor.
Ortada bir şey yapıyor.
O fete fete karamela sepeti terazi lastik cim lastik.